Üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden yirmi dört Erzincanspor iki bin on altı iki bin on yedi futbol sezonunda Anagold yirmi dört Erzincanspor ismiyle top koşturacak.
Aziz, Aziz Yıldırım'ı da geçti.
yirmi dört Erzincanspor Lig'de sergilemiş olduğu başarılı grafiğin ardından yaşadığı dar boğazı da bu imzalamış olduğu protokolle büyük oranda aşmış olacak.
İkinci Aziz Yıldırım ya.
Erzincan Valisi Ali Arslantaş başkanlığında düzenlenen törene Erzincanspor ile Anagold arasında protokol imzalanarak üç yıllığına dokuz milyon T L karşılığında isim değişikliğine gidildi. Erzincan Valisi Ali Arslantaş, Anagold yirmi dört Erzincanspor isminin her iki tarafa hayırlı olması temennisinde bulunarak iki bin on altı iki bin on yedi futbol sezonunun Anagold yirmi dört Erzincanspor'a başarılar getirmesini diledi.
Maddi anlamda bir spor olarak nasıl bir çözüm bulabiliriz dedik. Bunun için de sayın vekillerimizle, kulüp başkanımızla birlikte e, Anagold firması ile görüşmeler yaptık. Tabii görüşmelerimizin tamamı Sayın Başbakanımızın riyasetindeydi. Onun bilgisi, talimatı, emri dahilinde yapıldı. Ee, yaptığımız görüşmeler sonucunda geldiğimiz noktayı ben sizlerle paylaşayım. Kulübümüzün ismi Anagold yirmi dört Erzincanspor olarak değiştirildi. Bu isim hakkı karşılığı da iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında her yıl olmak üzere, e, isim hakkı karşılığında Anagold firması kulübümüze üç milyon lira, toplamda üç yıl için dokuz milyon lira ödeyecek. Bu ödemeler iki bin on altı yılı için Ağustos ayında bir milyon, Eylül ayında yedi yüz elli bin, Ekim ayında yedi yüz elli bin, Aralık ayında iki yüz elli bin ve Kasım ayında iki yüz elli bin, Aralık ayında iki yüz elli bin olarak üç milyon tamamlanacak. Geriye kalan iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında da her yıl iki yüz elli bin olmak üzere düzenli ödemeleri yapılacak. Biz Erzincan Spor'a, Erzincan'ın sporuna katkılarından ötürü Anagold firmasını tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Erzincan'ımız, eee, on yedi bin beş yüz lisanslı sporcu ile ilde yaşayan nüfusa göre Türkiye'de ikinci sırada sporcu sayısında. Bu kadar, eee, yüzde olarak sporcu sayısının fazla olduğu bir ile, eee, böyle bir sponsor yakışırdı. Biz kendilerini tebrik ediyoruz tekrar.
Anagold firması adına da.
Anagold Madencilik Dış İlişkiler Müdürü Melik Zafer Yıldız, Anagold olarak Erzincan'ın sosyal ve kültürel alanda gelişmesi için çalışmalarını sürdürdüklerini söyledi.
Spor da bu anlamda çok önemli. Bir kentin kimliği için çok önemli. Erzincanspor'un bir tarihi var. İnşallah bu desteklerle daha iyi yerlere geleceklerine inanıyoruz. E, mutluyuz, gururluyuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah maddi bir sıkıntımız olmadığı sürece biz de bir üçlüye çıkmanın hesabını yapacağız. Zaten Başbakanımız da bize bir talimat, bir haber gönderdi ki üçüncülüğü bize yakışmıyor. İnşallah yani Süper Lig'e çıkmasak da bir altına çıkmayı hedefliyoruz yani. İnşallah başarılı oluruz. Teşekkür.